Ben Murat sizlerle birlikteyim. Az önceki videoda yayınlarken hatta görmüşsünüzdür. Bu sıra manşeti ne işe yarar? Yani arkadaşlar, Biska manşetine katılın, gelen kutuya bakın. Yeni takipçi 218. Şuna bakın. 1K diyor mesela arkadaşlar. Burada kime girelim şimdi? Yanlış anlamayın ama yürü yürü götüne. Selahattin Baba. <laughs> Bil. Bil bil bil. Gel bile bil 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 bil. Lan beni bir 1K yapamadınız ya. Sıra manşeti. Telefonla. Lan. Göster bırak. Google. O benim uykum var. Az önceki videoda söyledim. Girmemiz değil. Relax relax. Ya 830 like'ım var işte. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyisiniz. İyisiniz, like atıp abone olmayı unutmayın ha işte. Yorum da yapın. Si. Oh, kapattık mı? Kapattık. Şimdi benim 830 takipçim var. Ne yapayım ki? Bu arada bu açık mı kaldı? Bir dakika, bir açık mı kaldı? Bakacağım. Bakacağım. Gördüm sen hain Osman evladı. Herkes bir dakika, hemen kapat. Yok, kapat. Siktir. Uf, ben. Galerime gideyim fotacıklara. Şu. Anne söz 2 dakika ya. Annem oradan ya gidiyor. Sen şimdi açılacağım. Açılsana bana atladım. Şu. Şu. Güzel. Aha, bu bölümü.
Abi ben sana söyleyeyim. O yiğidi ben öldüreceğim.
O yiğidi var ya, biz öldürelim.
Eğer ki ne ben öldürmezsem var ya, yemin ederim kendi kendime sıkarım, sana söyleyeyim.
Aferin lan Poyraz. Anasını.
Ne kaşar bir çocuksun. Sensin lan kaşar, gevşeğe bak hele. Öleceğiz diye gülmeyek bana koyayım.
Bilmiyorum amına koyayım. Valla. Bacılarla mutlu. Her zıkın.
Biz gevşeklere değer vermedik. Değer verdiğimiz insanlar gevşedi.
Güzel ama.
Devir bizim devrimiz kardeş.
Burada ne yazıyor?
Hayaller yaşayan gerçekler siker.
Hayallerle yaşayanı gerçekler.
Hey.
Vakti gelince sallarım reyting.
Ya sallarım eti önüne önüne baba bayanlar.
Babalar online, kara para nakit akış
Karı mı? Ne karı ne alaka? Bu saptığım video. Bu diyecek mi diyor. Bakın arkadaşlar benim arkadaşlar görüyorsunuz. Sen bakın. Sen kimsin lan benimle yarışıyorsun? Taraf. Kanka senden seviyorum ben. Paranı hudanın düğünde.
Yapıyorduk. Murat Fena yakalandık. Bakın ikinci denememiz. Hırsızlık.
Benim de ama alacağım sanıyor bende.
Hırsızlık yap.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Oraya kadar gösterebiliyorsunuz. Abdurrazzak bak parmak. Arkadaşlar oyuncu muz afer diyor.
Murat sakın takip etmeyin arkadaşlar.
Bak bak mala bak muza.
Seni döveyim. Kırık ayak.
Geri zekalı bak dövecektim çünkü.
Ayak. Kırık.
<laughs>
Kırık. Murat'ı sakın takip etmeyin. Takip edenine küserim. Çocukları nereden tanıyacağım? Seni
Sefa bak sana ne diyor.
Murat'ın okuldan arkadaşı. Küserim ha seninle.
Sefa sana bahsediyor.
Aa, takip ediyor zaten. Zaten takip ediyor bu sapla. Şey, sen tamam. Lan muz. Muz al ver. Muz.
Sen ayakkabı ya da terlik giyebiliyor musun?
Muz afer seni.
Çıplak ayakla mı geziyorsun?
Muz afer.
Tuvalete ben sana geziyorum işte, çıplaksın.
Muz afer seni. Yere yürü git muz afer seni.
Bu bağırıyor hep abla.
Vay yalanımı yediğim ya.
Murat sakın takip etmeyin arkadaşlar.
Seni döveyim.
Ya geri zekalı.
Kırık ayak.
<laughs> <laughs>
Kuruk.
Dansöz oynuyor.
Arkadaşlar bugün Muzaffer gibideyiz. Video çekiyoruz lan sen karışma.
Yükleyeceğim mi bunu?
Evet yükleyeceğim Muzaffer.
Baba. Baba.
Okey taş oynuyoruz arkadaşlar, millete kafa atın. Evet.
Bütün taşlarını üstüne koyacağım. Her yere taş koyacağım sağ sağ diye. Biliyorum aynen hangisi. Dansözler. Senin de çocuklar kim ya? Ha kahve. Bunu izlemiyorum. Lan lütfen bunları açamam. Lasıma dokanın canını yakarım.
Maceralar siktir lan burası.
Esresi ezdi Allah. Min derya yirmi Yerine biraz bu yaklaşıyor felaket. Gelsin gelsin alem, mulkuyorum alem. Dursun bu alem, bu alem. Şu. Aga be ben çok seviyorum.
Vallahi billahi
Param yok bak. Sevgili de.
Eyvallah. Hiç sorun değil. Allah var, sorun yok.
Sorun yok çünkü. Yorgunum, yorgunum seninle.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, İçimde kalanları.
Onlara.
Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabii kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske.
Bir tek sen mi aşık oldun, ne bahtımın karısı.
Şöyle oldu. Şimdi biz balkonda oturuyoruz.
Bu şarkı.
Benim de 3-5 kere gördüğüm bir çocuk var.
Ah, bu olayı ben çok yaşıyorum.
Pek sevmem bu çocuğu. Hani cıvık insanları hiç sevmedim, sevmem de.
Ben de.
Genelde siktir edip kovardık yanımızdan böyle tipleri. Bu şimdi ben bunu aşağıda bizim balkonun aşağısında takılıyorlar.
Bu olayı ben çok yaşadım.
Cırt cırt konuşuyorlar böyle. Avrat gibi amına koduklarım.
Yaşıyorum yani.
Çeneleri durmuyor. Ama lan dedim ki bak şuradan siktirin gidin. Yani hani küfür ettim gidin böyle. Can o da yanımda benim babaannem vardı. Ben gittim sonra tam geliyordum böyle. Bu babaanneme küfür etti. Ya sen ne diyorsun siktir git dedi böyle. Dedim amına koydum senin dedim. Amına kodum falan böyle iyice sinirlendim.
Heh, aç kaç.
Çünkü ben öyle şeylerde fıttırıyorum beyler.
Ben fıttırırım.
Küfür etti oradan. Aşağı indim beyler. Bu çocuğu bulamadım. Kaçmışlar oradan. Bisiklet vardı herhalde. Aynen bisiklet vardı bunun.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz.
Dünya tek geldik tek gideriz. Bizi 5 kuruşa tutanı biz 3 kuruşa veririz.
Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Bakın arkadaşlar çok hızlı okuyayım mı? Biz bu fani dünya tek geldik tek gideriz.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz.
Bizi 3 kuruş tutanı biz 5'e veririz.
Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Zaten lazım. Bir baba bir yiğit diyor. Allah'ım.
Yaşamak lazım maceralar demi siktir lan burası Jurassic
<laughs> Demolar Ronaldo öyle mi? O sana kaplar. Dediğim anda Pepe eski Beşiktaşlı evet. Benimki daha iyi patladı. Ronaldo daha iyi patlattı yoksa sen öldürürsün. Bunu kankana gönder.
Bunu kankana gönder. Sigara sardım tütüne, süt koydum sütüne. Benden başkasını seversen şemsiye girsin götüne. Seviyorum seni aşkı bebe.
Bebe.
Kimse yüzünü gör.
Evliyim sevgilim.
Ben cezalarla evliyim be bacım.
Yazacak pek bir şeyim yok.
Çekme amına koyayım. <laughs> Ya Muzaffer Irgayan. Şunu bir videoda
Adam abi. Heh. Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle abi.
Abi Mükremin doğurmuş biliyor musun?
İyi, Allah analı babalı büyütsün abi. Ne
Abi bu nasıl bir tepki ya? Mükremin doğurmuş diyorum, doğurmuş.
Oğlum ne dememi bekliyorsun? Yani gidip de çeyrek altın mı tak? Mükremin doğurmuş la. Bir siktir git ya.
Abi Mükremin doğurmuş, doğurmuş.
Kırdık nargile gitti. Aba bak Beşiktaş Galatasaray biz yendiğinde Galatasaray taraftarlarını nasıl dövmeye gidiyor bizim takımın taraftarları. Baksana nasıl dövmeye gidiyor Beşiktaş taraftarları. Galatasaraylıları hamle bırakmaya gidiyorlar. Herkes lan güvenlikleri uçuyor. Güvenlikleri ne? Güvenlikleri. Yok, bunda gelsen yıkılmış. Sen basık mısın? Gayış gibi sağlam mısın? Silah mı silah mı değil ki? İllah mı illah mı günah mı? Sen neler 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 neler. İlacım sensin nesin? Çıplak gerçek değilim.
Nerelisin? Ben İzmirliyim ben. Abi biz İzmir çocuğu değiliz ki kolumuzda karı kız olsun. Biz İstanbul çocuğu değiliz ki altımızda BMW olsun.
Biz Adana çocuğu durakta peşimizden polisler olsun. Aha. Sağa baksam kahpeler, sola baksam madde kızı. Kusura bakma ama dede bu. Ahmet'in tadı kaldı, tuzu kaldı, yazık etti çocuk. Çok, çok kaldı. Yandım sevda. Ocağında sesimin çok kötü olduğunu biliyorum. Şu an kan fışkırıyorum Veys'in kanı. <laughs> Kulağıma.
Oğlum bu muydu lan?
Buydu lan.
Hani abi yanındayız abi yanındayız diyordunuz. Bu muydu oğlum? Hani bizim bir hayalimiz vardı?
Hani gel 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 bak takip sayısına bak hele. Fakir.
Azmış evet. Fakirmiş.
I fought a Draco, no I'm round round, nigga with the slime, slime. Shoot a nigga in his spine, spine. Nigga snitch to cut time, 21. We the Fox 5 gang, niggas getting whacked, snitching on mine, facts.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Ya ben çoğu izlemeye girmedim ki. <laughs> Bir kişi daha iyisi. Senden başkasını sevemem. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel şey ya. Kıskanamaz. Bir dakika, bu ne?
Yo, sis, I don't think they ready for this shit.
Anladım zaten ben.
Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Yeni o videosunu göstereyim mi? Of of, bir sürü şey var. Poyraz yap. My heart.
Yo, sis, I
Hı.
Yo, sis, I don't think they ready for this shit.
Bir dakika.
Yo, sis, I don't think they ready for this shit.
Onur, Onur'u bulayım. Bak onu bulursan.
Yo, sis, I don't think they Yo, sis, I don't think they ready for this shit. Yo, sis, I don't think they ready.
Tamam işte arkadaşlar çok vurma.
Yo, sis, I don't think they ready.
Öf çok iyi.
Yo, sis, I don't think they ready for this shit. Hey, yo, let me take their ass back to the club real quick.
Onur'u babasız yavrum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Onur'un ruhuna pastası çekerim ablamı. Hadi görüşürüz.